Evet, Türkiye'de ekonomik akıllı telefon segmenti seçeneklerin bolluğundan dolayı oldukça rekabetçi durumda, ancak bu rekabet giriş seviyesi telefonları her geçen gün orta segmente daha da yaklaştırıyor. Poco'nun bütçe dostu C serisinin yeni üyesi C65 de selefine göre gelişen özellikleriyle 10.000 lira altında fazlasıyla iyi bir alternatif sunuyor. Kasım ayında piyasaya sürülen C65 Mart ayı itibarıyla ülkemizde de satışa çıktı. Eğer cebinizi sonuna kadar boşaltmayacak veya öğrencilere sunulan vergisiz telefon kampanyasına dahil olan iyi özelliklere sahip bir akıllı telefon arıyorsanız C65 iyi bir seçenek olabilir. Bunu baştan söyleyebilirim. Peki C55'e göre daha ince bir kasaya, iyileştirilmiş ekran hızına, yükseltilmiş depolama alanına ve daha yüksek hızda şarj desteğine sahip C65 bize genel kullanım noktasında neler sunuyor? Gelin şimdi yakından inceleyelim. İlk olarak telefonun kutusuna bakarsak gayet makul düzeyde bir içeriğe sahip olduğunu görüyoruz. İçinde USB tip A'dan tip C'ye bir şarj kablosu ve şarj adaptörü çıkıyor. Koyulan şarj adaptörünün gücü 10 Watt gücünde olsa da hızlı şarj desteğine sahip olduğunu baştan belirtelim. Uygun fiyat noktası göz önüne alındığında 18 Watt koyulmaması gayet anlaşılabilir bir durum. Çünkü POCO bu fiyata kutuya sadece telefonu da koyabilirdi. Bunu yapan telefon markaları var, hepimiz biliyoruz. Tasarım açısından C65'in ekonomik bir telefon olmasına rağmen güzel durduğunu ve elde hoş bir his verdiğini söylemek lazım. Yalnızca 8.1 mm kalınlığındaki telefon selefine kıyasla 0.77 mm'lik bir incelme göstererek daha zarif bir görünüm kazanmış. Arka panel oldukça minimalist bir tasarımda. Bu da telefonun sade ve temiz görünmesini sağlıyor. Arka panel görünüş olarak aslında cama benziyor fakat aslında tamamen plastik yapıda. Işık aldığında ise üzerinde parıltılı efektler oluşturuyor. Mat bir plastik olmasından dolayı parmak izi tutmaması güzel olsa da üçlü kamera kurulumunu içeren parlak kısım biraz parmak izi tutabiliyor, onu da söyleyeyim. Yine de görünüş olarak gayet şık duruyor telefon. Telefonun sağ tarafında güç ve ses düğmeleri bulunuyor. Elde tutulduğunda tuşlara basması oldukça kolay, tam elinizin altına geliyor. Ayrıca 192 gram ağırlığı ve düz çerçeveleri de kullanım noktasına rahat bir tutuş sağlıyor. Yan taraftaki güç düğmesi bu arada parmak izi sensörü olarak da kullanılabiliyor. İlk parmak izi kaydı sorunsuz ve kilidi açarken algılaması yeterince hızlı. Eğer daha iyi bir koruma isterseniz yapay zeka destekli yüz kilidi açma özelliği de telefonda mevcut. Ön kamera yoluyla yüzünüzü tanıtabiliyorsunuz. Çevresine bakmaya devam ettiğimizde telefonun etrafında 3.5 mm kulaklık girişi yer alıyor. Bu arada onu söyleyeyim. Alt kısmında da bir USB-C tip C girişi ve bir hoparlör mazgalı bulunuyor. Çift sim kartlı tepsi ise sol tarafa konumlandırılmış durumda. Üstelik bu tepside 1 TB'a kadar desteklenen SD kart içinde bir yuva yer alıyor.
Telefonun ekranı Corning Gorilla Glass 3 ile korunuyor. Böylece dayanıklı bir yapıda. Daha da önemlisi uygun fiyatlı telefonlarda görmeye alışık olmadığımız IP52 sertifikası sayesinde telefon toza ve suya karşı da dayanıklı yapıda. Ancak bunun su sıçramalarına karşı koruma sağladığını, suya daldırmamanız gerektiğini hatırlatmak lazım. Şimdi Poco C65'i öne çıkaran en önemli özelliklerinden biri ekranı oluyor. Çünkü 6.74 inç boyutunda kocaman bir ekranı var. Boyut olarak selefine göre çok büyük bir artış olmasa da bu yenileme hızının 60 Hz'den 90 Hz'e çıkarılması avantaj sağlamış, güzel olmuş. Bu kullanımda fark edilir derecede daha akıcı bir deneyim sağlıyor sizlere. Ayrıca pilden tasarruf etmek için 60 Hz ve 90 Hz arasında seçim yapabilmek de mümkün. Bunu ayarlardan yapabiliyorsunuz. Ekran 1600-720 piksel Full HD çözünürlüğünde bir IPS panelden oluşuyor. Telefonda dizi, film izlemeyi veya oyun oynamayı sevenler için ekrandakilerin canlı göründüğünü söyleyebilirim. Renkler aşırı doygun değil ve görüş açısı geniş. Telefonun 450 nit tipik parlaklığı iç mekanlarda son derece iyi sonuçlar verecek. Bu değer ekran ayarlarındaki güneş ışığı moduna alındığında 600 nite kadar çıkabiliyor. Onu söylemem lazım. Böylece dış ekranlarda da ekran görünümünde sorun yaşamıyorsunuz. Genel kullanımda ekranla memnun kaldığımı söyleyebilirim. Telefonu vergi indirimiyle beraber alacak olan öğrenci arkadaşlarımızın zamanının çoğunu Instagram'da ve YouTube'da geçirdiği için telefonu ben de aynı şekilde kullandım. Aynı senaryolarda Instagram'da gezindim, saatlerce YouTube ve Netflix'te videoları açık bıraktım ve sonuç olarak her şey gayet akıcıydı. Oynadığım oyunlarda da herhangi bir gecikme yaşamadığımı da belirteyim. Ek olarak POCO göz sağlığını korumak için TÜV Rheinland düşük mavi ışık ve Flicker Free sertifikalarıyla ekranı desteklemeyi de unutmamış. Dolayısıyla böyle baktığınızda uzun kullanım sürelerinde içiniz rahat olacağı bir telefon olmuş POCO C65. Şimdi telefon Android 13 işletim sistemi ile ve Poco'ya özel MIUI 14 arayüzü yüklü şekilde geliyor. POCO telefonun 2 yıla kadar işletim sistemi ve 3 güvenlik güncellemesi alacağı sözünü veriyor. Ekonomik bir akıllı telefon için bu süreler oldukça iyi. Yani kullanıcılar bu telefonda Android 15'i edinebilecekler, kullanabilecekler. MIUI 14 ise stok Android'e kıyasla birçok özellik getiriyor. Ancak çok sayıda bloatware'de, yani yüklü uygulamada mevcut durumda. İlk kurulumdan sonra bir süre önceden yüklenmiş oyun ve uygulama ile karşılaşıyorsunuz telefonda. Elbette bu uygulamaları istemiyorsanız kaldırabiliyorsunuz bu oyunları vesaire. Standart MIUI ile Poco'ya özel versiyon arasında ise en belirgin fark varsayılan simge stili. Bunun haricinde yine arayüzde MIUI'da olmayan ana ekrana çift tıklandığında ekranı kilitlemeye izin veren bir özellik de mevcut. Diğer özelliklerin hepsi birebir aynı şekilde karşımıza çıkıyor telefonda.
Teknik kadroya baktığımızda telefonda daha önce birçok defa test ettiğim MediaTek Helio G85 işlemcisi bulunuyor. G85 çok yeni bir işlemci olmasa da gayet yeterli bir performans sunuyor. Uygulama arası gezinirken, işte yeni bir uygulama açarken veya günlük işlerde kullandığınız uygulamalarda her şey sorunsuz şekilde. Ayrıca çoğu oyun akıcı şekilde de oynanabiliyor bu telefonda. Çoklu görevlere yardımcı olması için cihazda 8 GB RAM ile birlikte 8 GB sanal RAM desteği mevcut durumda. Sahip olduğu 256 GB'lık depolama alanında hem uygulamalarınız hem de özel dosyalarınız için gayet yeterli seviyede oluyor. Daha önce belirttiğim gibi SIM tepsisinde microSD kart yuvası olduğundan eğer hafıza yeterli gelmezse bunu da 1 TB kadar yükseltebiliyorsunuz. Yani depolama alanı konusunda sıkıntınız yok. Bu arada telefonun 4 GB 128 GB, yani 4 GB RAM ve 128 GB depolama alanı ve 6 GB RAM 128 GB depolama alanı varyantları da mevcut durumda. Ancak ülkemize şu an için satışta değil, ileride gelip gelmeyeceğini bilmemekle beraber şimdilik tek tercihimiz elimizdeki bu 8 GB RAM ve 256 GB depolama alanına sahip olan versiyon oluyor. Zaten fiyatı göz önünde alındığında en mantıklı tercihinde bu olduğunu söyleyebilirim. Genel olarak telefonun performansı her işinizi görebilecek kadar iyi. Instagram'da gezinirken, internette dolaşırken, YouTube'da videolarınızı izlerken, Chrome'da web sitelerini açarken ya da PUBG gibi oyunları oynarken sorun yaşatmıyor. Üstelik 5000 mAh kapasiteli bataryasıyla da uzun bir kullanım ömrü sunuyor. İşlemci çok güç tüketmediğinden dolayı 1-1,5 günü rahatlıkla çıkartabiliyorsunuz bu telefonun tek şarjda. Ayrıca kutusundan çıkan 10 wattlık şarj aletiyle tam kapasiteye kadar 2,5 saatte şarj olabiliyor. Evet, bu süre biraz uzun olduğunu söylemek lazım. O yüzden benim tavsiyem 18 wattlık bir şarj aleti almanız. Çünkü 18 watt ile bu süre neredeyse yarı yarıya azalacaktır. Ancak telefonu akşamdan akşama şarj eden biriyseniz zaten bu da yeterli gelecektir. Zaten 1,5 günü çok rahat bir şekilde çıkartabiliyor telefon. Bildiğiniz gibi artık alışveriş yapmaktan ödeme yapmaya, dosya alıp göndermekten, şubeye gitmeden bankalardan hesap açmaya kadar NFC özelliği birçok alanda kullanılıyor. Neyse ki POCO C65 yine bu fiyat skalasında görmeye alışık olmadığımız şekilde NFC özelliğiyle beraber geliyor. Bu anlamda bütçe dostu telefonun günümüz teknolojilerinden geri kalmadığını görmek güzel. Burada özellikle öğrenciler NFC teknolojisiyle beraber toplu taşıma binerken İstanbul kartlarında okuttuklarında biliyorsunuz ki orada para transferi de yapılabiliyor. O özelliği de kullanabilecekler. O anlamda NFC desteğinin olması da güzel olmuş. Şimdi gelelim kameralara. POCO C65 50 megapiksel birincil, 2 megapiksel makro kamera ve portre fotoğrafları için bir derinlik sensörü içeren üçlü kamera dizilimine burada yer veriyor. Öz çekimler için ise ön tarafta su damlası çentiği içine yerleştirilmiş 8 megapiksellik bir sensör, bir lens bulunuyor. Ana kameraya baktığımızda çekilen gün ışığındaki fotoğrafların görüntü kalitesi, ortalama renk ve detayları sahip ki bu fiyat segmentinde gayet normal bir durum. Doğrusunu söylemek gerekirse fiyatı 10.000 TL'nin altında olan bir telefon için kalitesi gayet iyi seviyede. Düşük ışıkta çektiğimiz fotoğraflarda gürültü meydana gelse de, grenler oluşsa da bu sorunu gece moduyla halledebiliyorsunuz. Telefonda gece modu da var. Bu modelle çekilen fotoğraflarda normal modda çekilenlere kıyasla daha az grene sahip ve daha fazla ışık yakalanan karelerin elde edildiğini söylemek lazım. 2 megapiksel olan makro kamera ise ortalama detay seviyelerine sahip görüntüler üretiyor. Belirttiğim gibi 3. kamerada portre fotoğrafları için bir derinlik sensörü olarak karşımıza çıkıyor. Böylece alan derinlikli fotoğrafları da çekebiliyorsunuz. Diyafram değeri iyi ayarlandığı sürece arka plan ayrımını başarılı şekilde yapabiliyor bu kamerada. Öz çekimler söz konusu olduğunda ön kameranın performansını daha çok beğendiğimizi söyleyebilirim. Çektiğimiz fotoğraflarda yeterince ayrıntı vardı. Ayrıca ekstra olarak burada bir güzellik modu da bulunuyor. Bunu da kullanabiliyorsunuz. Ayarını çok abartmadığınız sürece bu güzellik modunun ortaya çok güzel sonuçlar çıktığını söyleyebilirim. Düşük ışıklı ortamlar için ön tarafta fiziki bir flash yok. Ancak ekranı flash gibi flash yerine kullanabileceğiniz bir özellik mevcut durumda. Bunu böylece açarak düşük ışıklı ortamlarda da öz çekimler yapabiliyorsunuz. Video tarafına baktığımızda ise hem arka hem ön kamera ile beraber 720p'den Full HD'ye 1080p'ye kadar 30 FPS video kaydını destekliyor telefon. Gün ışığında video kalitesi fena değil. Yakınlaştırma yapmadığınız sürece gürültü olmuyor. Güzel bir şekilde videonuzu çekebiliyorsunuz. Genel olarak baktığımızda POCO C65'in tatmin edecek düzeyde kameralar olduğunu söyleyebilirim. Bu fiyat skalasında yer alan telefonlarla kıyaslandığında benzer bir performans gösteriyor. Sosyal medya paylaşımları için yeterli seviyede diyebilirim kameralar için. Evet, sonuç olarak POCO C65 fiyat performans anlamında oldukça başarılı bir model olmuş. Eğer büyük ekranlı ve bataryalı bir akıllı telefon arıyorsanız POCO C65'e göz atabilirsiniz. İster film izliyor olun, ister oyun oynuyor, ekranı sizi mutlu edeceğini söyleyebilirim. Ayrıca pil ömrü uzun ve performansı ideal düzeyde. Üstelik bu özelliklere rağmen 7499 lira ile günümüz piyasasında çok ucuz kaldığı da bir gerçek. Bu fiyat şu an bu içeriği ürettiğimiz tarihteki video çektiğimiz noktadaki indirimli fiyatı. Elbette ileride değişebilir. Onu da buradan söylemiş olayım. Fakat şu an için çok makul ve öte yandan vergi indirimiyle alacak olan öğrenciler için çok daha cazip hale geldiği de açık. Bu şekilde baktığımızda gayet değerlendirilebilir bir telefon modellerinden biri oluyor POCO C65. Evet, tabii ki noktada her zaman olduğu gibi yine seçim sizin olacak. Videoyu sonuna kadar izlediğiniz için çok teşekkürler. Ben Ercan Uğurlu. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın.